Counter-Strike. İşten veya okuldan eve geldiğinizde 2 dakika kafa dağıtayım diye açtığınız o oyun. Ancak kafa dağıtmak bir yana, bazen sinir harbine dönüşüp sizi kanser etmesi de mümkün.
Green, Green, what's your problem, Green? What is your problem? Me side alone ramp. Me side alone ramp.
Eh evet, mevzu bahis Counter ise iyi oynamak da şart. Peki ya CS tarihinin en kötü oyuncusu kim? FURIOUSSS mı? Hayır. Rip mi? O da değil. OE Maka mı? Kesinlikle hayır. Bu oyuncu öyle biri ki tam 2 ESL Pro League, 2 Major ve 1 Katowice tecrübesine sahip. Aslında birçoğunuzun aklına geldi bile. Evet, bu isim B1ad'den başkası değil. Peki ya nasıl oldu da B1ad3 CS tarihinin en kötü oyuncusu olarak anıldı ve sonrasında Navi'yi başarıya taşıdı? Hepsi ve daha fazlası için ama her şeyden önce Skins Monkey. Skins Monkey öyle şans oyunu sitesi falan değil. Takas sistemiyle skinlerinizi yenileyebileceğiniz bir site. Aradığınız skin'i bulmanız için sizlere float'undan tutun aşınma değerine kadar tüm her şeyini filtreleme imkanı sunan bu sitede eğer ki yükleme yapacağınız an Redlight kodunu kullanırsanız tüm yükleme türlerinde %35 bonus kazanabilirsiniz. Hatta yapacağınız takas karşılığında da bonuslar alabilirsiniz. Redlight kodunu kullanırsan ücretsiz 5 dolar ve %35 yükleme bonusunu alabilirsin. Videoya sponsor oldukları için Skins Monkey'e teşekkür ederim. Ben Redlight. Bu da CS tarihinin en kötü oyuncusu. İyi seyirler dilerim. Andrei Gorodensky yani B1ad3 11 Kasım 1986'da dünyaya geldi. Profesyonel Counter-Strike kariyerine 15 Şubat 2013 tarihinde Kiev Cyber Sports League 1 turnuvasıyla başladı. 2003'ten 2012'ye kadar Counter-Strike 1.6 döneminde Amazing Gaming, DTC Gaming, United ve Kurchnet gibi takımlarda forma giydi. B1ad3 bu süreçte istatistiksel olarak yalnızca 2006 ve 2008 yılları arasında bir üzeri rating elde edebildi. Genellikle ortalama performanslar sergiledi. Bununla birlikte asıl rolü IGL olduğundan takım stratejisi ve oyun zekasıyla öne çıkıyordu. Bu dönemde toplamda 8 turnuva şampiyonluğu kazandı. Kazandığı turnuvalar şu şekilde: Asus Open Autumn 2005, Asus Open Spring 2006, UECAP Season 1 Finals, Asus Open Spring 2008, LCG Super Cup 2009, Asus Open Spring 2010, Asus Open Summer 2012, son olarak da Asus Final Battle of the Year 2012'yi kazanmıştı. 2012 yılıyla birlikte Counter-Strike Global Offensive sahnesi başladı ve B1ad3 Kirchnet takımıyla StarLadder Star Series 4 League Stage turnuvasında yer aldı. Ancak bu turnuvada yalnızca 0.56 rating elde ederek oldukça zayıf bir performans sergiledi. Her ne kadar IGL pozisyonunda da olsa bu kadar düşük bir rating CSGO tarihinde nadir görülen seviyedeydi. İlk turnuva olması sebebiyle bu performans mazur görülebilir. Ancak sonraki yıllar daha gerçekçi bir tablo sundu. 2013 yılında B1ad3 beklentilerin üzerinde bir performans gösterdi. Sezonu 0.91 rating Tamamladı ve IGL kimliğini daha net ortaya koydu. USSR, Italy, Clan Mystic, Courage, Alternate Attax ve Russian Roulette gibi birçok takıma karşı etkili oyunlar sergiledi. Özellikle USSR karşısında aldığı 1.94 rating kariyerindeki en iyi bireysel performanslardan biri olarak öne çıktı. Ancak bu yıl büyük turnuvalar yerine genellikle ön elemeler ve küçük çaplı etkinliklerle sınırlı kaldı. 2014 yılı ise B1ad3 için inişli çıkışlı geçti. Sezonu 0.84 ratingiyle tamamladı ve bazı maçlarda kariyerinin en düşük performanslarını sergiledi. Dot Gaming formasıyla MyXMG ve Navi'ye karşı oynadığı maçlarda sadece 0.16 rating alabildi. Buna rağmen aynı yıl içerisinde Voronezh Cup 2014 ve CIS Rising League Season 1 turnuvalarını kazanmayı başardı. 2015 ve 2018 yılları arasında Flipside Tactics forması giyen B1ad3, takım arkadaşı s1mple ile sık sık tartışmalar yaşadı. Bu tartışmaların en büyüğü ESWC 2015 turnuvasında Flipside Tactics'in yarı finalde elenmesinden sonra patlak verdi. Takımın 11-0 kaybettiği Inferno haritasında pistol round sırasında Zeus ile birebir de kalan B1ad3 rakibi vurmayı başaramamıştı. Bu sezonu 0.85 rating ile tamamlayan B1ad3 buna rağmen Game Agents League 2, ESEA Season 20 Premier Division Avrupa ve Quickshot Arena 18 gibi turnuvalarda şampiyonluk yaşamayı başardı. 2016 yılı ise B1ad3 için hayal kırıklığıydı. Ratingi 0.82'ye kadar düştü ve neredeyse hiçbir büyük başarı elde edemedi. Tek dikkate değer sonuç GameKit Counter Pit League Sezon 2 Avrupa B grubunda grup birinciliğiydi. Onun dışında hem bireysel olarak hem de takım düzeyinde vasat bir yıl geçirdi. 2017 yılı B1ad3'in kariyerinde bir ilki barındırıyordu. Uzun süredir beklediği A tier seviyesinde bir turnuva zaferi sonunda geldi. Flipside Tactics ile birlikte DreamHack Open Leipzig 2017'yi kazanmaya başardı. Ancak yıl boyunca bu başarı dışında kayda değer başka bir sonuç elde edemedi. Düşük rating ortalaması devam ettiği için hala CS tarihinin en düşük bireysel performans sergileyen oyuncularından biri olarak görülüyordu. 2018 yılı B1ad3'in profesyonel oyunculuk kariyerinde sonun başlangıcıydı. Hiçbir zaman bir S tier turnuva kazanamadan aktif oyunculuk kariyerini noktaladı. Ancak bu sahneden tamamen çekildiği anlamına gelmiyordu. Aksine sahnenin arkasında çok daha büyük bir rol üstlenmeye hazırlanıyordu. Oyuncu olarak başaramadığını belki de farklı bir rolde gerçekleştirmek istiyordu. Aslında koçluk rolünü ilk olarak 2014'te Hellraisers'da denemişti. 2018 yılında ise Gambit'e koç olarak transfer oldu ve 5 turnuvalık bir kontrat imzaladı. Yani 30 Eylül 2018'e kadar takımın başında olacaktı. Bu süreçte Intel Extreme Masters Sezon 13 Şangay ve ESL One New York 2018'de playoff başarısı yakaladı. Hatta ESL One New York'ta playoff öncesinde Navi'yi 2-0 yenerek dikkat çekti.
Ancak bu başarının hemen ardından B1ad3 ESL ekibine verdiği bir röportajda "Bir IGL almaya çalışacağız. Bu ana öncelik" diyerek takım içi güveni sarstı. Röportajın devamında "Bence 5 oyuncunun hepsi aynı sayfadaysa oyun için bir lider ihtiyacımız olmaz. Eğer yapıları ve iyi bir oyun planları varsa IGL olmadan da oynamak mümkündür" dese de bu açıklama takım arkadaşlarına güvenmediğini ima ediyordu. Tüm bu olaylara rağmen Gambit ve Flipside B1ad'in kiralık sözleşmesini uzatma konusunda anlaştı. Ekim 2018 boyunca eSports Championship Series Sezon 6, Avrupa Challenger Cup ve Star Series ve E-League CSGO Sezon 6'da da takımın başında yer aldı. Ardından kiralık statüsünden çıkarılarak tam zamanlı koç oldu. 2019 yılına gelindiğinde B1ad3 kadroda küçük değişiklikler yaptı. CIS Minor Championships Katowice 2019'da 4. oldular. Ancak We Play Lock and Load turnuvasında başarısızlık ve sadece ön elemelerden çıkabilmeleri sürecin sonunu getirdi. 17 Mart 2019'da Gambit'ten kovulan B1ad3 30 Mart'ta Navi'ye e-spor direktörü olarak katıldı. Aynı zamanda CS takımı koçluğunu da üstlendi. Zamanında karşı karşıya gelen B1ad3 ve s1mple artık aynı takımla koç ve oyuncu ilişkisi içerisinde olacaklardı. Ancak önce bir şeylerin değişmesi gerekiyordu. s1mple o dönemlerde şöyle demişti: "B1ad3 ile yeni bir sistem kurmaya çalışacağız. Bir diyetisyen ve psikolog da alacağız." Bu açıklama B1ad'in Navi'yi baştan sona dönüştürmeye niyetli olduğunu gösteriyordu. 2019 ve 2020 yılları arasında yalnızca Intel Extreme Masters Sezon 14 World Championships'i kazanabilmişlerdi. Fakat esas patlama 2021 yılında yaşandı. B1ad'in en büyük hamlesi takıma b1t gibi bir rifler'ı dahil etmesi oldu. Bu sayede s1mple Guardian'dan AWP rolünü tamamen aldı ve kariyerinin zirvesine ulaştı. s1mple hem psikolojik hem de fiziksel sorunlarını aştı ve B1ad3 ona dünyanın en iyisi diyerek yıllar önceki oyunculara güvenmeme sorununu da geride bıraktı. 2021'de Major kazanıldı ve Navi yılı domine etti. Ancak 2022 yılında Ukrayna-Rusya savaşı nedeniyle takım IGL'ini kaybetti. Bu eksiklik bir yıl boyunca turnuvalarda istikrarsız performanslara neden oldu. B1ad3 her ne kadar iyi bir koç olsa da oyunculuğunun neden başarısız olduğunu şöyle açıklayabiliriz. O oyunun dinamiklerini tam anlayamıyordu. O dönem CSGO'da IGL'lerin yönettiği utility yapıları ön plandaydı. Firepower'dan çok oyun bilgisi ve planlama önemliydi. Astralis'in başarısı da buradan geliyor zaten. Ama zamanla anlaşıldı ki oyunda bir kişinin fikriyle değil, tüm takımın aynı anda bir şeyler yapmasıyla kaos ortaya çıkıyordu. Bu gerçeği B1ad3 de çok geç fark etti. 2023'te kadroya NPL ekledi ama aynı zamanda yeniden yapılanma arzusundaydı. Aleksib'yi Ninja in Pyjamas'tan, JL'i Apex'ten ve iMa'yı Gamer Legion'dan transfer etti. Böylece takımı ESL Pro League kadrosu şu şekilde oldu: s1mple, b1t, JL, iM, Aleksib. Bu kadro aslında uzun vadeli kalsaydı çok büyük işler başarabilirdi. Ancak s1mple CS2'ye bir türlü alışamadı. Intel Extreme Masters Sydney 2023'te B1ad3 yıllar sonra oyunculuğa geri döndü. 0.51 ratingle oynadı. Bu performans uzun zaman sonra sahaya dönmesi nedeniyle anlaşılabilir bir durumdu. Ardından w0nderful transfer edildi ve 2024 kadrosu toparlandı. PGL Major Copenhagen 2024, eSports World Cup 2024, ESL Pro League sezon 20 ve IEM Rio 2024 kazanıldı. Fakat 2025 yılına gelindiğinde takım kötü bir düşüş yaşadı. Bu kötü gidişatın tam ortasında B1ad3 yine tepki çeken bir açıklama yaptı. Bu sadece bir Tier 2 turnuvasıydı ve yine de sadece ilk 8'e yerleştik. Bir kez daha zayıf ve kabul edilemez bir performans sergiledik. Bize inanmaya devam eden herkesten özür dileriz. Bu açıklama PGL Astana'dan sonra gerçekleşti. B1ad3 kendi takımının sorunlarını hafifletmek ister gibiydi. Ancak Austin Major ile bazı şeyler değişecekti. Şu an gündemde olan iM ve JL'in gideceğine dair dedikodular var. Eğer ki gerçekleştiyse şu an ekrana koyarım. Çünkü şu an videonun seslendirmesini yaptığım tarihte 7 Temmuz. Bakalım tarihin en iyi koçu şimdi Navi'yi nasıl kurtaracak? Sonuç olarak B1ad3 kötü bir oyunculuk geçmişine sahip. Ancak buna rağmen en iyi koçlardan biri haline geldi. İki Major şampiyonluğu kazandı. Navi'yi yeniden inşa etti. Ama iletişim hatalarını hala tam anlamıyla aşabilmiş değil. Yine de efsanevi bir hikayeye imza attı. Şimdi ise tekrarlayabilecek mi bunu? Zaman gösterecek. O halde ben Redlight. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Redlight kaçar.